Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Kurban Bayramı FUT Draft'ta hepiniz hoş geldiniz. Öyle dilerim. Belki de e, siz bunu izlerken Kurban Bayramı bitmiş olacak ama Kurban Bayramı'na şöyle güzel bir şekilde veda edelim dedim sizlerle birlikte ve tatlı güzel bir tane FUT Draft Kurban Bayramı Challenge yapalım dedim. Daha fazla FUT Draft'lar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi beş bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da herkes Kurban Bayramı'nda ne yaptı? Ee, kurban kestiniz mi? Tatile mi gittiniz? Köye mi gittiniz? Ne yaptınız Kurban Bayramı'nda? Yorumlara yazın bakalım gençler. Bol bol bekliyorum. Haydi bakalım. Boom dedik, ekranımız geldi ve başlıyoruz. Kurban Bayramı Challenge'ımızda biliyorsunuz gençler, kurban harflerinin K, U, R, B, A, N harfleri olan oyuncuları alıyoruz. Yani neredeyse rahat güzel bir FUT Draft oluyor. Ama güzel bir dizilişle gelseydi tatlı olacaktı. dört dörtlük biz dört üç üç. Vazgeçmeyelim en iyi oynayabildiğimiz. Ronaldo ile başlayalım desek tabii ki kurban harfinin neredeyse hepsi var. Ve sol kanatlarımız geliyor. Burada kimi isterim? Neymar, Kur tabii ki var. Ee, sağ tarafı gönder diyoruz gençler. doksan üç. Ankara Messi geldi. Ama bize kimya da lazım. Kurba A harfi oldu mu zaten direkt bitmiştir. Haydi bakalım, takımımızı dizmeye devam ediyoruz. Ee, en iyi bize Kevin De Bruyne yarar. Kevin De Bruyne'de de hepsi var. R var, B var. Hocam güzel bir defans, güzel bir... Oy, Robertson yakıştır. Ve Kurban Bayramı takımımızda gençler bir diğer oyuncumuz. Pedri de güzel ama kimyası uymaz. Bruno Fernandes, kurbanın B'si var, R'si var, her harfi var, N harfi var. Ve sağ beklerimiz. Evet, biraz cortladık. Şimdilik Florenzi'yi alalım. Onda da her harf var. Kötü kartlar verecek gibi hissettim. Ama güzel geldi. Şimdi mahalle futbolcusu Werner'i de alalım gençler. Kimya kastıralım. Hadi hocam. Uçur bizi hocam. Evet gençler. Bizim ligden kimseyi vermedi. O yüzden bir İspanya alalım bakalım. Acuna alalım. Onda da yine her harflerimiz var hocam. Güzel bir stoper istiyoruz. Totti Ruben Dias. Kurban Bayramı'nın her harfleri var ve bir diğer stoperimiz de oy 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 çok iyi. Gomez'i alırız. Var mıydı? Kur K yok, U yok, R yok, B yok, A yok.
Gomez'i alamıyoruz. Oha, ilk defa bir oyuncunun isminde hiçbir harf yok la. Evet gençler, Portekizli kaleci de çıkmamış. O yüzden şimdilik A olanı alalım. Abi Gomez'i alamıyoruz, inanamıyorum. Bir tane stoper çıkarıp Gomez'i çıkartacağız gençler. Gomez'in oynaması yasak. Oy, Tonali de çok iyi. Ee, ama bizim zaten dostumuz var. O yüzden Tonali'yi bir alalım. Zaten N harfi falan var hocam. Güzel bir stoper istiyoruz. Ee, Saliba olsun. A harfi gördün mü direkt kurban challenge oluyor. Güzel. Konde'de gençler N harfi var kurbanın. U harfi U harfi de var. O yüzden Konde'yi alabiliriz ama Konde de İspanyalı. Aga ya. Of, Totti dondurma gençler ama kimya vermez. Bize Premier Lig lazım. O da gelmiş. Mendy mi? Ter Stegen mi? Mendy olsun. Mendy'yi de şöyle koyduk. Gençler defansı acil toparlamamız gerekiyor. E. Gerisi fena değil. Riedewald'ı aldık. Bir diğer oyuncumuz Ben Yedder olsun. Hadi hocam, güzel bir oyuncu istiyoruz. Of, Ribery'nin kartı çok güzel. Ribery'yi de alalım. Hocam stoper vermeyeceksin mi? Gençler kurban. Bu adamın isminde yok. Nkunku'yu aldık. Son üç kartımız. Ve stoper Andersen gelmiş. Tamam, bunda kurban harfleri var. Ve boom. Sol bek, sol bek, sol bek, sol bek. Kamara'yı alalım. Son oyuncumuz da gençler. Bakıyoruz. Rodrigo'yu alalım. Ben bir takımı kurayım, geliyorum. Ve boom! Görmüş olduğunuz gibi gençler, işte karşınızda takımımız. doksan rating, doksan dört kimyayız. E, maç başlar başlamaz ben arkadaşlar oyuna e, Konde'yi alıp stopere koyacağım. Kimya kastım bu şekilde. Yine bu adamın yerine de e, Tonali'yi koyacağım. Oradan ilerleyen dakikalarda da Neymar falan girer oyuna. Haydi bakalım maça. Rakibimizin takımı Napoli'ye karşı oynayacağız gençler. doksan rating, doksan iki kimya. Legend falan çıkmış. Fena değil, güzel tatlı bir takım vardı. Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar doldurur. Mükemmel bir atmosfer var gençler. Kurban challenge'ımızda tabii ki kazanıp challenge'ı başarılı bir şekilde bitirmek istiyoruz. Napoli ile oynayacağız. Hemen öncelikle bir takımımıza ayar geçelim. Andersen çıksın. Ee, Konde girsin. Sonra Tonali defansif orta sahaya girsin. Böyle bir başlayalım bakalım. Ve gençler zorlu mücadele başlıyor. E, Puskas verdi pasını şimdi. Aman beyler dikkat beyler diyoruz.
Şimdi döndüler geriye. Florenzi. Riedewald bıraktı şimdi. Kevin De Bruyne de gönderdi. Mahalle futbolcusu Werner. Topu önüne iki saat alamadı bizim mahalle futbolcusu Werner. Hocam Çeçenistan'dan gitti geldi oyun ya. Evet gençler, Puskas yardırıyor, önündeyiz. Şimdi Cuadrado verdi pasını yerden. Mendy helal olsun. Robertson bıraktı şimdi arkadaşlar Werner. Werner Kevin De Bruyne gönderdi şimdi upuzun. Muhammed Salah bize gelmedi. Şimdi Chiesa. Yardırın beyler diyorum. Güzel bir top geldi. Tolisso. Tolisso vurdu dışarıya. Güzel kapattı önünü. Top aldık. Pasımızı verdik. Kevin De Bruyne. Haydi beyler diyorum. Tonali. O da bıraktı şimdi gençler. Bruno Fernandes'in pası geçmedi. Güzel kapatıyor orta alanları. Top bizde. Beyler yürüyün bakalım. Allah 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 Allah. Çıkamadık oradan da. Şimdi pas geldi. Puskas. Dikkat beyler diyorum. Yardırın acımayın diyorum. Messi yardırıyor içeri doğru. Oy helal lan Mendy. Mendy inanılmaz kurtardı gençler. Şimdi kafayla indirdiler. Konde topu alamadık. Baskı diyorum ve alıyoruz. Haydi bakalım. Şimdi atak sırası bizde. Werner bıraktı, Ronaldo'ya geçmedi. Vay arkadaş, takımın hiç ileri çıkmıyor ya. Evet dikkat beyler diyorum. Bastırın beyler diyorum. Kevin De Bruyne indirdi. Şimdi bir kontratak olabilir mi? Yürü Werner oradan diyoruz. Werner gidiyor. Topu indirdi Werner. Werner gidiyor gençler. Werner vurdu ve gol. Ümidi Babo man. Boom. Werner'i orada mükemmel kaçırıyoruz. Ve ilk golümüzü atıyoruz. Mahalle futbolcusu Werner atıyor. Mahalleden maça geldi kral bugün ve golünü attı. Tabii Ronaldo'nun pası daha mükemmeldi. Hadi beyler. Şimdi Neymar. Oy, çok iyi vurdu ama kalede bir kral var. Mendy. Kevin De Bruyne. Neymar. Oynatmayın oğlum diyorum. Topu aldık. Werner bıraktı şimdi. Bruno Fernandes'e gönderdi. Kevin De Bruyne uçtu. Bizde kalır o. Geçmedi be. Güzel geldik ama geçmedi. Gençler şimdi ikinci yarı başladı. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekleyecek. Kevin De Bruyne. Hocam öldü adam orada. Tonali. Bıraktı şimdi. Werner. Ver kaç diyoruz. Kevin De Bruyne'den tekrar Werner'e. Werner de oynadı içeriye. Ronaldo çekti. Ronaldo vurdu. Ronaldo vurdu ve gol! Cristiano iki sıfır geliyor gençler. Çok güzel geldik orada. Cristiano de Johnson Ronaldo. Güzel bir gol geliyor şimdi. Topu aldık. Salahito verdi pasını. Yürüyün beyler dedim. Bruno Fernandes, Tonali o da bıraktı. Tekrar içeri oynadık. Bir pas daha geldi. Bruno vurdu, geçmedi be. Hadi be Bruno. Evet, araya girdik. Oyunun hakimiyetini iyice aldık. Bruno verdi pasını. Bruno bir daha verecek. Hocam faul yok mu orada ya? Evet beyler, dikkat diyoruz. Şimdi Suarez'de top. Suarez yardırıyor. Suarez döndü arkaya. Güzel kapattık. Mendy şimdi upuzun gönderiyor Ronaldo'ya doğru. Ronaldo topu indirdi. Bruno Fernandes. Kevin De Bruyne. O da bıraktı şimdi Ronaldo. Ronaldo'nun pası geçmedi. Güzel kapattılar. Hadi beyler diyorum. Pusudayız. Takipteyiz. Cuadrado. Cuadrado pasımızı veriyoruz. Şimdi Werner, mahalle futbolcusu Werner, neler yapıyorsun? Ronaldo top istedi. Ronaldo alacak. Ronaldo indirdi şimdi, Ronaldo çekti topu. Verdi pasını gençler Kevin De Bruyne. Mahalle futbolcusu Werner. O da bıraktı. Kevin De Bruyne. Salah vurdu. Abi defansta hep biri var topa dokunacak ya. Salah geri aldı. Veremedi pasını orada şimdi. Salahito. Bıraktılar gençler. Atal. Atal'dan Son. Son da bıraktı şimdi. Yine beleşe meleşe önlerinde kaldı. Ama sakiniz. Cuadrado. Cuadrado. Dönderdi arkaya doğru Tonali. Kevin De Bruyne topu indirdik. Şimdi pasımızı verdik. Abi ya yukarı oynamam gerekiyordu. Dikkat beyler diyorum. Dikkat beyler, oradan bir şey olmaz. Bruno Fernandes. Onun pası geçmedi. Neden sakin oynayamıyorum? Şimdi pas geldi gençler. Son bıraktı. Vurdular ve gol geliyor. Sakin oynamam gerekiyordu. Ama o sakinliği kaybettik. Puskas. Ve gençler iki bir oldu. Ben Werner'i çıkarttım. Zubba Neymar'ı aldım oyuna. Haydi bakalım Kevin De Bruyne. Şimdi Kevin De Bruyne bıraktı. Zubba Neymar. Durma Neymar. Yürü Neymar. Kaptırma topu Neymar dedik. Neymar kaptırdı. Sakiniz gençler. Şimdi Ruben Dias bıraktı. Bir pas daha. Bruno Fernandes oynadı. Muhammed Salah da oynadı Ronaldo'ya. Ronaldo. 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 Kaleci Maignan. Hadi be. Güzel vurduk, olmadı gençler. Orta geliyor şimdi. Kaleci Maignan affetmedi. Pasla başlattı. Bir pas daha geldi. Çok iyi aldık. Tonali. Ruben Dias kaldırdı şimdi. Salahito. Çekti topu Salahito. Salahito bir daha çekti. İçeri giriyor. Yaptı ortasını. Kimse vuramadı. Ronaldo o da alamadı. Hocam faul yok mu Ronaldo'ya ya?
Abo Suarez gidiyor gençler. Şimdi aldık ama o topu. Pasımızı verdik. Sakince oyunumuzu kuracağız. Dakikalar yetmiş üç. Şimdi bıraktık. Tonali. Tonali. O da oynadı gençler. Florenzi. Florenzi'den Salahito. Çekti topu şimdi Salahito. Taç bizim. Evet şöyle bakıyoruz. Tekrar Florenzi'yi gördük. Florenzi'den Salahito. Salahito gönderdi. Ronaldo kafayı vuramadı. Yine kimse kafayı vuramadı. Dikkat beyler diyorum. Tonali senin de oğlum o ya. Çok da güzel kapatmıştım orayı. Evet gençler baskılıyız. Haydi beyler diyoruz. Topu aldık şimdi. Neymar yeni girdin. Yürü oğlum. Yürü Neymar. Şimdi bıraktık gençler. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes verdi pasını şimdi Salahito. Salahito o da bıraktı. Vur oğlum. Vurun lan ve gol. Ümidi Babo man. Boom. üç bir yapıyoruz gençler. Mükemmel bir gol geliyor. Herkes akıllı olacak. Çık, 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 çık. Ağlama len diyoruz gençler ve Kurban Bayramı challenge'ımızda mükemmel bir win alıyoruz. Tam istediğimiz gibi, tam hayal ettiğimiz gibi çok güzel oldu. Ee, takımımız mükemmeldi görmüş olduğunuz gibi. Tonali çok iyi oynadı dosta. Ronaldo yine iyiydi. Werner yine çok iyiydi, bizim mahalle futbolcusu falan. Ve mükemmel bir şekilde rakibimizi pes ettiriyoruz gençler. üç birlik tatlı bir galibiyet geliyor. Görmüş olduğunuz gibi e, biz topla oynamışız yüzde elli üç. Çok olmaz. Çocuğun on dört şutu var ama her yerden vurdu. Bizim sekiz şutumuz var. Gol beklentisi üç nokta dörde üç nokta iki. Ortada bir maçtı ama golleri atan biz olduk gençler. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Kurban Bayramı Challenge dedik ve challenge'ımızı başardık. Daha fazla fotoğraflar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. Yorumlara challenge fikirlerinizi yazın. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.